Don Diego. Ne oldu?
Kahrolası Barbarossa kardeşler. Kardeşim Pedro'yu öldürdüler. Tam o Hızır'ı kıstırmıştım. Geri çekilmek zorunda kaldık.
Peki ya Firaz? O nerede?
Kardeşimi öldürdüler dedim. Cicel'i elimden aldılar. İntikamımı alamadan geri çekilmek zorunda kaldım. Sen gelmişsin bana en yakın adamından bahsediyorsun.
Onu yakaladılarsa konuştururlar. Gemileri patlattığımı, seni kurtardığımı, işbirliği yaptığımızı her şeyi öğrenirler.
Öğrenirlerse öğrensinler. Neden kurtardın beni? He? Seninle beraber onlara karşı savaşayım diye değil mi? İşte şimdi beraber savaşabiliriz.
Oruç hemen üstümüze yürüyecektir. Artık birlik olsak ne olur? Senin de az adamın kaldı. Vakit kazanmak lazımdı ama artık çok geç.
Benim az adamım da kalsa, hiçbir tane adamım bile kalmasa, ben yolunu bulur, askerlerimi çoğaltırım. Don Diego benim adım. Hiç kimse ve hiçbir şey beni zayıflatamaz. Kardeşimin intikamını alıp Cicel'i geri kazanacağım. O Barbarossalara dair ne varsa bu topraklardan kazıyacağım.
Tam Don Diego'yu elimize geçirmişken Selim Tumi'nin adamları saldırdı. Yaveri de ispatıdır.
Selim, baştan beri Don Diego ile işbirliği yapar anlaşılan. Gemimle içindeki mazlumları patlatan da Selim'di değil mi?
Bizim bir dahilimiz yoktur.
Nereli?
Reis sana soru sorduğunda doğru düzgün cevap versene ola.
Aa, biz yaptık! Aa! Siz gemidekileri teslim etmeyince Emir Hazretleri geminizi patlatmamızı emretti.
Selim Tumi'nin düşmanlığı aşikar oldu. Don Diego'yu kollayarak da bunu katladı. İkisi bir olup bize saldıracaklar belli ki ağam.
Biz onlardan evvel davranmalıyız. Ne hazırlık gerekirse de tez başlatmalıyız ağa reis.
Bizim için mühim olan Don Diego'dur. Evvela gidip Selim'den Don Diego'yu alacağız. Eğer vermezse hem Cezayir'den hem de kellesinden olacağını bilecek.
Bu itin de kellesini kesip sahibine yollayalım mı reis?
Selim Tumi adamını almak isteyecektir elimizden. Ben Cezayir'e gidip konuşayım onunla. İstediğimiz cevabı verirse adamını teslim ederiz.
Eyvallah.
Ben de kara kulak gemilerini salarım civara. Böylece Don Diego bize nasıl saldıracak öğreniriz. Hamlemizi ona göre yaparız.
Leventler teyakkuzda olsun İlyas. Eğer Selim Don Diego'yu bize vermezse bedelini ağır öder.